Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir adet kelebek çakı tanıtımı yapacağım. Şöyle kelebeğimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, tam olarak markası modeli belli değil. Damascus kelebek olarak geçiyor. Ee, yaklaşık olarak iki üç haftadır da kullanıyorum. Kullandıktan sonra yorum yapmak istedim. Daha önce e, paket açılım videosunu çekmiştim ama orada kullanmayı deneyimleyemediğim için pek doğru yorumlar yapamamıştım. Onu silip tekrar video çekmeye karar verdim. Şimdi biraz bahsedelim bakalım. Öncelikle kilit tarafı yaylı arkadaşlar. Ama ve lakin şöyle kapattığınız zaman normalde şöyle sıktığınız zaman açılıyor. Veyahut da açıkken şöyle kalıyor. Sıktığınız zaman açılıyor ama bıçak biraz dandik olduğu için tutmuyor şu anda. Yani şöyle kendi kendine açılıyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Yani bu özelliği gitti gibi diyebiliriz. Onun haricinde sallanma olayına gelecek olursak şöyle biraz yapalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir sallanıyor. Vidaları tek taraflı arkadaşlar. Bir tarafı böyle perçin gibi duruyor. Bir tarafı böyle. Sıkarken falan biraz zorluyor. O yüzden geçen bayağı uğraştım, sıkamadım. Şu an o yüzden bayağı gevşek durumda. Bıçağı bayağı gömdük ya. Biraz daha gömmeye devam edeceğim. Onun haricinde bıçağın şöyle bir kötü yanı var arkadaşlar. Şu dengeyi yapamamışlar. Dediğim gibi kapandığı zaman bıçağın şu ağız kısmı, şurada hafif bir çentik var. Görünüyor videoda da. Şöyle kapandığı zaman şuraya geliyor. Bıçak ağzını uzun yapmak için şey yapmışlar. Şu vidaya denk geliyor. Tam şöyle vidaya vura vura biraz ağzı eridi. Ufak ince ayarlar yap, yaparak düzeltilebilir. Şuraya bir kağıt yapıştırarak vesaire, küçük milimetrik bir kağıt yapıştırsam mesela şu araya tam kapanmaz. O şekilde yapıp çözeceğim ben bunu ama dediğim gibi uğraştırıyor. Onun haricinde sallarken sallarken yine bazı sıkıntılar çıkartıyor. İlk aldığımda özellikle bayağı bir canımı yaktı. Şu taraf işçiliği düşük, düşük bir bıçak olduğu için şu tarafı falan iyi törpülememişler arkadaşlar. Çapak falan var burada hala. Olduğu gibi, yani tezgahtan olduğu gibi çıkartıp yapıştırmışlar, kolları göndermişler sanki. Şöyle sallarken falan döndürürken mesela şuralara çok takıldığı için bayağı bir elimi çizdi. Ben kendim törpülemek zorunda kaldım. Ama genel olarak şu sapı mesela kalın, güzel. Güzel bir his veriyor. Şu an bayağı bir gevşek durumda bıçak.
Sallamak için uygun aslında. Yani iyi bir şey, çok da kötü değil. Şöyle bir tekrar bir bakalım. Şuralarda bayağı bir şey payı var. Vidadan, vida ile bıçak arasında bir boşluk var. Bayağı bir oynuyor yani şöyle. Neyse, o kadar eleştirmeye gerek yok arkadaşlar. Sonuç olarak çok pahalı da bir bıçak değil. Ağız kısmı benim çok hoşuma gitti. Ee, okların ucuna takılan metal parça gibi simetrik duruyor her iki tarafı da. Sadece tek tarafı keskin ama her kelebekte olduğu gibi. Bu tarafı da keskin olmamasına rağmen ince arkadaşlar. Ee, o biraz dezavantaj ama mesela sallarken şöyle vurduğu zaman falan eli acıtabiliyor bir süre sonra. Dezavantajlarını, avantajlarını söyledik. Bence, bence alınabilir. Ama şu Damascus işlemesi, görseli, e, çok hoş değil. Onun yerine yani düz parlak gri bir metal olsa, yani hiç boya olmasa daha da güzel olacağını düşünüyorum. Hmm. Bir şey daha söylemek istiyorum. Sadece normalde kelebeklerde şu kapanmasını engelleyen şu vidalar var ya, şurada gör, görünen vida. Bu vida şu iki kapak arasından direkt geçirilirdi. Yani şuradan baktığın zaman şu vida görülürdü. Bunda öyle yapmamışlar. Bir tek ona uğraşmışlar sanırım. O özelliği güzel. İki kapak arasına içeriden geçirmişler. Yani şöyle dışarıdan bakıldığı zaman o vida görünmüyor. Bence bu güzel bir özellik. Ee, bence bir bıçakta ne kadar az vida varsa o kadar iyidir. Benim şahsi görüşüm. Bıçağın olayı bu arkadaşlar. Şöyle bir iki hareket yapmak gerekirse. Evet, biraz elimin ısınması lazım tabi. Videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ee, bu kadar.